اللهم ارحمنا بالقرآن.
Esselamu Aleyküm Rahmetullah Berekatuhu. Evet, e, videomuzun konusu ifrit nedir? Neden musallat olur? Tedavisi nasıl yapılır? İfrit nedir? İfrit de yani e, cinlerdendir. E, şeytanın çocuklarıdır. E, ve güçlü varlıklardır. Enerjileri de yüksek olduğu için e, insanlarda e, hem beyin olarak, beyinsel olarak çok hasar verir ve işte öfke patlamaları, intihar etme, karşı tarafa darp etme e, ve karşı tarafı öldürme gibi böyle e, sıkıntılar yaşayabilmekteyiz. Danışanlardan yani e, görüyoruz. İbadet zaten e, çok sıkıntıya sokuyorlar insanı. Çok ağırlık oluyor vücudunda da. E, mesela çok korku olanlarda bilincini bile kaybedenlere e, karşılaştık. Ee, ne yapacağız? Güvendiğimiz bir ehl-i sünnet hocadan bakım yaptırıp tedavimiz olacağız arkadaşlar. Neden gelirler bunlar? Bunların da amacı gene aynıdır. Büyüden görevli gelir. Ee, işte büyük günahtan gelir. Aşırı vesvese takıntıdan gelir. Banyo adapsızlığından gelir. Gene aynı şekildedir. Yani cinler nasıl geliyorsa bunlar da aynı şekilde musallat olurlar. Tedavimiz olacağız arkadaşlar. Tedavi biz nasıl yapıyoruz? Resimle bakım yapıyoruz. Gene aynı şekilde resimle tedavimizi yapıyoruz. İfritler biraz daha güçlü olduğu için biraz daha işte bazen bir gün ikinci güne sarkabiliyor tedavimiz. Kişiyi de fazla yıpratmadan tedavisini, enerjisini azaltıp e, yok ediyoruz varlığı. Neden geldi, ne zaman geldi zaten tedaviden sonra söylüyoruz. Kişi de önlemini alır inşallah arkadaşlar. E, her zaman tavsiyemiz beş vakit namaz kılınacak. E, adab zikir suyu okumalar veriyoruz. Rabbimizi ne kadar zikredersek o kadar korunuruz. korunuruz. Dünyalık işlerde fazla kafamızda tutmayalım. Yani imtihandayız. Sıkıntı yaşayabiliriz. E, ondan bir an önce kurtulup çözebildiğimizi çözeceğiz, çözemediğimizi Allah'a havale edip yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. İnşallah anlatabilmişizdir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.